Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nde Ermeni terörünü canlandırma girişiminde bulunan Aram Brunson hakkında tutuklama emri yayımlandı. Öte yandan Brunson'un Washington'daki Türkiye ve Azerbaycan büyükelçilerinin konutlarını araştırdığı ortaya çıktı. Aram Brunson, Chicago Üniversitesi eski öğrencisi bir Ermeni. Brunson'un Ermeni terörünü canlandırmak istediği, patlayıcı yaptığı, Türkiye ve Azerbaycan diplomatik misyonlarını araştırdığı ortaya çıktı. Federal Soruşturma Bürosu Brunson hakkında suç duyurusunda bulundu, Boston'da bir sulh hakimi de tutuklama emri çıkardı. Ermeni Aram Brunson 2023'te Chicago Üniversitesi 2. sınıf öğrencisiyken yurt odasında patlama ve yangına sebep oldu. Brunson, olay sonrası FBI'ın radarına girdi. Telefon ve bilgisayarı incelenen Brunson'un Ermeni örgütlere destek amacıyla bomba yapımını araştırdığı ortaya çıktı. Videolarda patlayıcı yapımında uzman olduğu ve silahlı terör örgütü kurmak isteyen Ermenilere destek vermek istediğini söylediği belirtiliyor. Ermeni Brunson'un Türkiye ve Azerbaycan'ın Amerika Birleşik Devletleri ve dışındaki diplomatik misyonlarının konumunu da araştırdığı tespit edildi. Brunson'un Washington'daki Türkiye ve Azerbaycan büyükelçilerinin konutlarını araştırdığı ortaya çıktı. Ermeni terörünü yeniden canlandırmaya çalışan Brunson'un Taşnak terör örgütü ARF ve Amerika Ermeni Ulusal Komitesi ANCA üyesi olduğu ortaya çıktı. ANCA'nın X platformundaki paylaşımında, Brunson'un Ermeni lobisinin üst düzey yöneticileri ile bir araya geldiği de ortaya çıktı. FBI'ın 17 sayfalık suç duyurusu sonrası Amerika Birleşik Devletleri yargı makamları harekete geçti. Boston'daki sulh hukuk hakimi Pyle Levenson, Brunson hakkında tutuklama emri çıkardı. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı açıklamasında da Brunson, patlayıcı cihaz yapmak ve Ermeni teröristlere ilham vermeye çalışmakla suçlandı. Brunson'un Ermeni aşırıcılığını desteklemek için terörizm faaliyetlerinde bulunmaya çalıştığı iddia edildi. Brunson'un şu an Ermenistan'ın başkenti Erivan'daki Amerikan Üniversitesi'nde eğitim görmeye devam ettiği belirtiliyor.